E, merhaba. Doktora çalışmam kapsamında oluşturduğumuz bir predictive maintenance yapısı var. E, onunla ilgili aktarımda bulunacağım. Öncelikle uygulamayı açıp, e, simülasyon uygulamasını açıp e, bir bilgi vermek istiyorum. E, konuya, probleme geçecek olursak, e, büyük endüstriyel makinelerde özellikle e, bir hatanın oluşması ciddi kayıplara neden olabilir. E, bunlar neler olabilir? Birincisi e, hata oluşan parçaların değişimi gerekebilir. Onlarla ilgili bir e, kayıp söz konusu olabilir. E, onun dışında e, bu bir e, bir üretim e, makinesi olabilir. Bu üretimin durmasıyla beraber yine bir maddi e, zarardan söz etmek mümkün. E, onun dışında e, bu aslında e, büyük trafolar gibi e, halka hizmet veren bir e, sistem olabilir. Burada e, bu zararların yanında aslında hizmetin kesilmesi nedeniyle e, maddi manevi diğer zararları da olabilir. E, birkaç bakım türleri var. E, onlarla ilgili e, çok detaya girmeden e, Predictive Maintenance'dan bahsetmek, bahsetmek istiyorum. Predictive Maintenance aslında e, verilerin, e, makinelerin belli sensörlerle e, dinlenip o sensörlerin e, değerlendirilerek makine öğrenmesi ve Big Data gibi e, teknolojilerle değerlendirilip hata olmasının e, önlenmesi ya da hata olmasıyla ilgili e, bir değerlendirme yapıp önden önlemlerin alınmasına dayanıyor. E, bizim çalışmamızda da e, biz de IoT cihazlarıyla e, bu şekilde çalışan bir predictive maintenance sistemi oluşturduk. Onun parçalarını e, şimdi size aktaracağım. E, bizim yapımızda veriler IoT cihazlarından, Contiki N G işletim sistemine sahip cihazlardan geliyor. REST A P I'larla bunlar dışa aktarılıyor. Çünkü bunlar e, aslında e, kaynak kısıtlı cihazlar. E, bir analiz için uygun değil. Bu verilerin dışarı aktarılması lazım ve buraya da iletişim sağlanması gerekiyor. E, biz aslında burayla ilgili bir çalışma yaptık. Burada nasıl verinin alınacağı ve nasıl aktarılacağı ile ilgili ayrı bir videoda paylaşacağım. Burada bizim Predictive maintenance yapan sistemimizin e, business prosesi. E, buradan alınan veriler bir Apache Kafka gibi bir modül üzerinden diğer modüllere iletilebilir. Bu aslında zorunlu bir modül değil. Ancak e, belli e, belli bir e, sayıdan sonra e, bu e, yoğunluk nedeniyle ihtiyaç olabilir. Biz de burada yer verdik. Bizim aslında e, birkaç modülümüz var. Bunlardan bir tanesi e, clustering ile anomali tespiti yapan, gelen verileri etiketleyen bir yapı. E, biz bu verileri aslında akan veride değerlendiriyoruz. Ancak bu modellerin oluşması için belli bir verinin birikmesi lazım. Bu veriyi e, PostgreSQL veri tabanına e, kaydediyoruz. Başka veri tabanları da kullanılabilir tabii ki. Belli bir yapıdan sonra bu verileri e, işleyip e, anomali tespiti yapan ve buna göre etiketleyen bir modülümüz var. Bu Java ile yazıldı. Moa kütüphanesini kullanıyor. Daha sonra bu etiketlen, etiketlenmiş veriyle e, çalışan, bizim aslında sınıflandırma yapan, hata öncesi durumu tespit eden bir yapımız var. O da buradan aslında e, eğitilerek e, Prod'a alınabilir. E, aslında hani e, gelen veride anomali olduğunu tespit etmek e, çok fazla bir şey ifade etmeyebilir. E, bizim hata öncesi durumu tespit etmemiz lazım. Yani bir anomalinin olması hata olacağı anlamına gelmiyor. Ancak e, diğer modüllerle hata öncesi durumu tespit etmemiz gerekiyor. E, bu da tam bir e, yarar sağlamayabilir. Çünkü bu hatanın ne zaman oluşacağıyla ilgili bir bilginin olması da e, çok faydalı olur. Bunun için e, Remaining Useful Life Prediction modülümüz var. E, burada diğer modüllerden farklı olarak Java ve Moa yerine e, Python, e, Keras ve TensorFlow'la e, derin öğrenme e, modülleri ve algoritmaları kullanılarak e, oluşturuldu. Bunların bu tüm modülleri biz e, teker teker oluşturduk e, ve farklı farklı konferans ve dergilerde yayınladık. E, bir bütün olarak baktığımızda e, veriler Contiki N G e, işletim sisteminden gelir. Bunlar anlık olarak değerlendirilir. Hata öncesi durum tespit edilirse, burada bu kutular verileri temsil ediyor. E, hata öncesi durum tespit edilirse kalan e, hataya kalan süre tahmin edilir ve buna göre bir aksiyon alınır. Bu aksiyonun e, aslında belirlenmesi ve aksiyonun e, uygulaması sistem administratörler tarafından yapılıyor. Şu an bizim tezimizin çok fokus alanında değil. Ancak e, bir bütün olarak baktığımız zaman bu şekilde. Şimdi simülasyonu e, çalıştıracağım.
E, simülasyon çalışırken buradaki modüllerden bahsetmek istiyorum. E, bu I O T Data Collection modülü zaten e, resimde de göstermiştim. Gelen I O T'den gelen verileri temsil ediyor. Burada aslında buradaki makine öğrenmesi e, modüllerimiz e, çalışıyorlar. Hepsi çalışıyor. Ancak bir kısım e, için simülasyon uyguladık. Mesela bu kısım simüle ediliyor. Aslında biz bu verileri alıp veri tabanına kaydediyoruz zaten. Burada da o verilerin alınması simüle ediliyor. Daha sonra clustering bölümü çalışıyor. Clustering de aslında bu veriyi alıp kümeleyip etiketleyen e, modülümüz. E, bu modülden sonra e, classification modülümüz e, çalışıp bir sonuç üretecek. Burada e, bir sonuç üretti. E, sonuç aslında text olarak yazıyor ancak e, burada e, text'i okuma çok e, verimli olmayabilir. E, özetlemek gerekirse burada e, bir e, hata öncesi durum tespiti yapıldı. E, bunun artık e, Remaining Useful Life e, modülüne aktarılıp buradan bir veri alınarak bir aksiyon oluşturulması kısmı e, kalıyor. E, o kısım şu an çalışıyor. E, burada e, aslında bu verileri text'ten sadece şurada loglardan okumak hayli zor. E, çünkü bunun aslında e, görselleştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu ortamı kullanan e, kullanıcılar bunun neye göre, bu kararların neye göre verildiğini bilmek isteyeceklerdir. Bu da güven açısından son derece önemli. Çünkü e, bir hata e, alındığı zaman, e, bir aksiyon alınacaksa bu aksiyonun neye göre yapılacağını, hangi algoritmaların buna karar verdiğini, bu algoritmaların başarı oranının ne olduğunu e, bilmek kullanıcıya da güven verecektir. E, burada aslında provenance işin içine giriyor. Şimdi biz simülasyon ortamımızı çalıştırdık. I O T verisi alındı, sınıflandırmalar yapıldı, anomali tespitlerine göre etiketlenmeler yapıldı. E, bizim e, modülümüz e, hata tespit, e, hata öncesi durumu tespit eden modülümüz hata öncesi durumu tespit etti. Bununla ilgili buraya bazı bilgiler verdi ve e, hataya kalan zaman üç saat olarak belirlendi ve aksiyon e, yazıldı buraya. E, ancak simülasyon ortamında da olsa e, bu bilgileri şu an okumak çok zor. E, bu yüzden provenance e, işin içine giriyor. Biz e, bu sistemlere provenance'ı entegre ettik. Provenance da e, verinin e, geçirmiş olduğu aşamaları, tüm değişiklikleri, historisini tutan bir yapı. E, Biz e, uygulamamızda da bu e, kararın neye göre verildiğini görebilmesi için provenance'ı e, oluşturabiliyoruz. Sadece provenance'ı kaydetme ve okuma değil, bunu bir de görselleştirmesini e, yapıyoruz. Böylece kullanıcı aslında e, karar verirken e, neye göre karar verdiğini daha e, e, sağlıklı olarak değerlendirebilir. E, provenance'ımız oluştu. E, şimdi açalım bu provenance'ı. Evet, e, az önce yapılan işlemler burada provenance grafı olarak dinamik olarak oluşturuldu. E, buradan bakarsak, e, aktarırsak öncelikle burada üç farklı yapı var. E, bir tanesi agent. E, agentlar aktiviteleri yapan kişiler, sorumlu kişiler. Bu bir kullanıcı olabilir ya da software olabilir. E, bu mavi olanlar e, aktiviteler. Bunlar e, yapılan bir işlemler aslında. Sarı olanlar da entity'ler. Bunlar e, aktivitelerden oluşan girdi, e, çıktılar ya da girdiler olabilir. Az önce yaptığımız simülasyona bakarsak aslında burada bir software'i çalıştırdık. Data collection oldu. Burada I O T verisi e, generate edildi bu modül tarafından. E, bir data processing modülü var. Bu datayı process etti ve process data oluştu. Gördüğünüz gibi veri nereden nasıl e, değişti onu da görebiliyoruz. E, burada da bu process data, bu şurada da relation'ları görebiliyorsunuz. I O T verisinden derived edilmiş şeklinde görünüyor. Bu data processing'de e, I O T verisini kullanarak process datayı oluşturmuş. E, bakacak olursak burada bizim modüller var. Modüllerle ilgili bazı bilgiler var. Standart provenance'da bazı e, attribute'lar, e, relation'lar var ancak predictive maintenance için yeterli olmadığını düşündük. Bu yüzden bunları extend ederek e, yeni attribute'lar kazandırdık. Bunlar e, modellerle ilgili performans bilgileri. E, aşağı doğru gidersek e, burada aksiyona kadar neler yaşanmış tek tek dinamik olarak oluşturulan e, grafikte görebiliyoruz. E, buradan bakacak olursak e, bu aksiyonu sistem administratörleri alacak. Burada bir maintenance record oluşturulmuş. E, aksiyon bir makinenin durdurulması üzerine makine yedi diyor. E, riski yüksek. E, ancak kullanıcı bunu yaparken şuradan bakarak bu aksiyon neye göre alındı onu görebilir, verileri görebilir. Hangi veri ile e, bu karar alındı? E, burada mesela rule calculation yapılmış. E, ne bulundu? E, hangi aşamadan geçti? Daha öncesinde e, Failure prediction yapıldı. Ancak e, bunları yapan modeller ve bu modellerin bilgisi de son derece önemli. Örneğin burada bakarsak e, bu klasifikasyon yapan modelin ismi Hoeffding Tree. Aslında burada Hoeffding Tree algoritmasını kullanıyor. E, bunun mesela e, doğruluk oranı ne? Onları görebilir. Diğer değerleri görebilir. Bunlar şu an simülasyon olduğu için çok yüksek değerler olmayabilir. Ancak biz tüm modelleri e, tek tek e, çalışıp e, performanslarını ölçtük. Yüksek e, doğruluk ve diğer e, performans kriterlerine sahip olduklarını gördük. Bunları da çeşitli konferans ve e, dergilerde yayınladık. Devam edecek olursak bu e, model hangi framework'ü kullanıyor? M O A framework'ünü kullanıyormuş. E, model tipi supervised e, makine öğrenmesini kullanmış. E, hangi verilerle train edilmiş, ne kadar veri data size'ı varmış test ve train için ve başka bilgilerle beraber. Hatta daha geriye gidip bunu oluşturan rule modelin, yani bu hataya kalan süreyi ölçen modelle ilgili de yine bilgiler görülebilir. E, L S T M kullanılmış. İşte burada performans metrikleri var. Daha farklı e, sınıflandırma olmadığı için Framework TensorFlow e, ya da clustering için yine bakacak olursak e, burada da kümeleme ile ilgili bazı performanslar var. Kullandığı model Clustree, e, versiyonlar vesaire tüm geçmişiyle beraber e, bunu görebiliyor. E, bununla ilgili ayrıca bir user study oluşturduk. E, orada da yine kişiler tasklarla e, bunları bulmaya çalışıyor. Hem e, loglardan hem de bu grafiklerden e, ve daha sonrasında bir değerlendirme yapıyor. E, simülasyon ve bizim uygulamamızı anlattığım kısmı bu, e, bu kadar şimdilik burada bitiriyorum. Gerisi için farklı videolar çekeceğim. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.